Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Bugün e, Rise of Shadows kartlar açıklanmaya devam ediyor arkadaşlar. Açıklandı. E, saat sekizde başlayan yayınla Blizzard bugün on iki kart yayınladı arkadaşlar. E, gelelim kartlara. E, birinci kartımız arkadaşlar Blastmaster Boom. Doctor Boom benzeri bir kart arkadaşlar. yedi mana yedi yedi. Normal Doctor Boom gibi fakat Warrior kart bu sefer. Kendisi yine Mech değil. Aynı Doctor Boom gibi. Bu sefer arkadaşlar rakibin destesindeki her bomba için iki tane birebir boom bot çıkartıyor. Ee, bombalar arkadaşlar biliyorsunuz oyunda birkaç tane olan kart. Şimdi aşağıda zaten Clockwork Goblin'i görüyorsunuz. O da yapıyor. Bombalar arkadaşlar belli kartların Battle Cry'ı var. Rakibinizin destesine bomba koyuyor. Ee, bombalar arkadaşlar çektiği zaman rakip beş yiyip yeni bir kart daha çekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar eğer rakibin destesine bir bomba koyuyorsanız bu bizim bildiğimiz eski Doctor Boom'un aynısı oluyor. Tabi Doctor Boom'dan kötü doğal olarak. Çünkü arkadaşlar bir Doctor Boom her zaman iki tane birebir koyuyordu. Tamam, bu daha fazla koyabiliyor ama arkadaşlar bir bomba teması yapmanız lazım. Warrior'da bir bomba teması var arkadaşlar. Zaten aşağıdaki iki tane kartı görüyorsunuz. Warrior kartı bomba teması var. Bir de biliyorsunuz zaten oyunda beş mana beşe beş bir tane bomba veren kart var. Çok kuvvetli bir e, strateji değil. Ama tabii arkadaşlar rakibin destesini tüketmek üzere oynayan, hani böyle fatigue'e giden bir oyun oynayan bir deste için iyi. Çünkü arkadaşlar o zaman ekstra beş demiş oluyor. Çünkü mutlaka çekiyor. Çektiği zaman kartlar çok fena değil. Problem çekmemesi. Yani oyun hızlıca biterse arkadaşlar adam o kartları çekmeden sizi öldürebilir. O zaman patlıyorsunuz. Ama bir elbet bir denenecek yani bombalı e, Warrior desteleri. İkinci kartımız arkadaşlar Khadgar. E, Khadgar arkadaşlar şunu diyor. Biraz karmaşık bir kart. Minion summon eden kartlarınız iki katı kadar minion çıkartır. Arkadaşlar bu normal yaratıklar değil. Fakat e, minion koyan e, büyüler veya hani Battle Cry ile ekstra yaratık çıkartan kartlar. <clears throat> Mesela arkadaşlar Mirror Image. Bir mana iki tane sıfır iki taunt koyuyor. dört tane sıfır iki taunt koyuyor. Veya ne bileyim arkadaşlar bir mana bire bir yanına iki üç çıkartan bir kart vardır ya. O mesela iki tane iki üç çıkartıyor filan falan. Yani arkadaşlar şey gibi biraz. Archmage Arugal var ya, kart çektiğiniz zaman ekstra bir tane daha çektiriyor minion varsa. Daha sonra çektiğiniz kart eğer minionsa bir tane daha ekstra çektiriyor. Yani bunu doğru zamanda inip tak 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 yanına hareketleri yaparak kombolamak lazım. Ee, zaten çok kuvvetli bir kombosu var. Hemen iki yandaki kart göreceksiniz. İnanılmaz etkili olabiliyor. Bir sonraki kartımız arkadaşlar Heist Baron Togwaggle. Ee, altı manaya beşe beş arkadaşlar. Lackey'niz varsa bir Fantastic Treasure seçiyorsunuz. Şimdi ne demek olduğunu açıklayayım. Lackey arkadaşlar kötü klaslar biliyorsunuz. League of Evil, e, Warrior, Shaman, Priest, e, Rogue ve Bak yine Cow geldi. Warrior, Priest, Shaman, Rogue, Warlock. Bunlar kötü class'lar arkadaşlar. Bunlar League of Evil diye geçiyor. Bir de Defenders of Dalaran var. O da Mage, Hunter, Paladin, Druid. Ee, bu Lackey'ler arkadaşlar ve Scheme'ler kötülere ait mekanikler. Ee, Twin Spell mekaniği ise iyilere ait mekanik arkadaşlar. Yani Lackey'ler sadece kötü tarafta var. Scheme'ler de öyle. Twin Spell sadece iyilerde var. Karşılıklı olmuyor. Yani arkadaşlar bir şamanla oynuyorsanız bir Twin Spell beklemeyin. Yok yani. Neyse arkadaşlar, Lackey'lerde arkadaşlar belirli kartlar tarafından üretilen beş çeşit kart. Bunları daha önce tartışmıştık. Ee, bir mana için çok kuvvetli Battle Cry'ları var. İşte bir mana daha pahalı bir yaratığa dönüştürüyor yaratığınızı. iki damage vuruyor. Spell Discover ettiriyor falan falan. Bayağı güçlü efektleri var. Ee, belirli kartların yan etkileri olarak Lackey üretebiliyorsunuz. Eğer önünüzde bir Lackey varsa diyor arkadaşlar Fantastic Treasure seç diyor. Fantastic Treasure da şu arkadaşlar, Marine the Fox'un Marine the Fox rakibi bir sıfır sekiz sandık verir. O sandığı öldürünce elinize aşırı güçlü bir kart gelir e, biliyorsunuz. Rastgele olarak. dört karttan bir tanesi. üç manaya altıya altı Taunt. Bütün elinizi ve destenizi random legendary'lere çeviren kart. E, üç manaya üç kart çek. Hepsinin mana cost'unu sıfır yap. e, üç manaya bir Legendary Minion Discover et. Oyna iki kopyasını koy. Bir de üç manaya arkadaşlar destenizden bir kart çek ve elini onun kopyalarıyla doldur. Yani arkadaşlar mesela şöyle elinizde iki kart var, attınız. Bir kart elde çektiniz mesela. Atıyorum işte Evil Cable Rat geldi arkadaşlar. sekiz tane daha Evil Cable Rat veriyor mesela. Böyle. Ve arkadaşlar şimdi bunun psikopatlığına gelin. Seçtiriyor size. Bakın Discover bile değil. Dördünün üçünü gösterip değil. Hayır. Dördünü de gösteriyor. İstediğini alıyorsunuz. İnanılmaz güçlü ve arkadaşlar Lackey'lerin güzelliği bir mana olması. Yani bakın oyunun bir aşamasında bir Lackey ürettiniz. Peki. Saklıyorsunuz. yedi manada Lackey. Üzerine bu. Bam. İstediğiniz treasure geldi arkadaşlar. Hele bakın fantazi olsun, on manamız olsun. bir manaya Lackey. altı manaya Togwaggle. üç manaya da treasure'ınızı oynadınız. Mesela iki Legendary Discover ettim. iki tane Liro koydum. Tak on iki öldüm. Örneğin atıyorum şu an ama. Ee, şimdi arkadaşlar Lackey'ler bayağı güçlü. Lackey, dolayısıyla Lackey üreten kartlar tercih edilir. Bunu rankte mutlaka denerler de bence arenada da idare eder arkadaşlar. Fena kart değil. Hmm. Yani Lackey'leri üretmek çok kolay değil arkadaşlar. Fakat Çok güçlüler. Mesela Rogue'da Evil Miscreant diye kart vardı, hatırlıyorsunuzdur. üç mana bire beş. Combo alırsanız iki tane leke veriyor. Yani leke üreten kartlar biraz zayıf. Lekeler çok güçlü olduğu için ama lekeler iyi olduğu için değer yani. E bu kart kullanılır. Arena'da da bence idare eder. Yani leke üreten üç kartınız varsa falan değer. Bayağı güçlü. Çünkü özellik çok güçlü. Arkadaşlar, Power of Creation, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyun ilerledikçe oyunu developerlar, oyunu geliştiren insanlar da, oyunu yapan insanlar da oyunu daha iyi öğreniyor. Ve pahalı kartların hani kuvvetli olması gerektiği sonucuna varıyorlar arkadaşlar. Yani Glacial Mysteries diye sekiz manaya kart vardı biliyorsunuz. Yani oyundaki en kötü kartlardan biri. Artık sekiz mana iyi kartlar tasarlanması gerektiğini görüyorlar. Arkadaşlar kart diyor ki sekiz manaya altı manalık bir yaratık discover et. iki tane koy. Khadgar arkadaşlar dört tane koyuyor. Bugünkü videoda oldu mesela. Adam Khadgar açtı. Bunu attı. dört tane Sunwalker koydu arkadaşlar. dört Sunwalker. dörde beş Divine Shield Taunt. dört tane koydu böyle. İşin komiği rakip e, Wild Pyromancer inip önce bir spell atıp sonra Equal atıp temizledi. O da komikti ama yani böyle bir combo var arkadaşlar. İnanılmaz güçlü. Şimdi bu kartın problemi şu arkadaşlar. Yani aşırı güçlü olmasının sebebi. yedi mana arkadaşlar War, e, Paladin kartı var. altı manalık minion discover ettiriyor. Divine Shield ve Taunt'la açıyorsunuz önünüze. Yani arkadaşlar bir mana fazla veriyorsunuz. Divine Shield ve Taunt yok. iki tane koyuyorsunuz. Boulderfist Ogre düşünün. Paladin diyor ki yedi manaya altı yedi Divine Shield Taunt. Çok güzel. Siz diyorsunuz ki sekiz mana iki tane altı yedi. Bu ne abi? Çok inanılmaz. Bir de şeyi düşünün. beş on iki var ya arkadaşlar. Ee, Damage Stegotron. sekiz mana iki tane beş on iki Taunt. Bam. İnanılmaz güçlü. Arenada falan çok çok iyi bu kart. Arkadaşlar Cairn gelse. Tamam yani altı manaya dandik kartlar da var. Ama yani arkadaşlar üç taneden bir tanesi idare etse. Yani şöyle düşünün. Arkadaşlar diyelim ki şanssız oldunuz ve beşe beş buldunuz Happy Topu. Frost Elemental geldi, en iyi kart. Aldınız arkadaşlar sekiz mana iki tane beşe beş. Açamazsınız öyle bir şey normalde. sekiz mana iki tane beşe beş açamazsınız. Düşünün yani sekiz mana iki dört dört açarsınız. iki dörde beş açtınız. Biraz iyi olmaya başlar. Bir beşe beş bir dört dört hiç fena değil. iki beşe beş bayağı iyi. Ve arkadaşlar bakın beşe beş bence gerçekten ortalamanın altında. Tabi yeni seride gelecek altı manalı kartlara bakmak lazım ama bayağı çılgın. Gelelim arkadaşlar beşinci kartımıza. Unidentified Contract. Unidentified serisini devam ettirmişler arkadaşlar. Ee, altı mana Destroy a Minion. Bir kere süper zaten. Ee, bir de arkadaşlar bonus efekt kazanıyor. Şimdi bonus efektler dört tane. Diğer Unidentified kartlar gibi. Ee, Yayında arkadaşlar ilk gördüğümüz inanılmazdı Betrayal atıyor. Yani şöyle siz bir yaratığı öldürüyorsunuz. Bir de atağını sağına soluna vurdurtuyorsunuz. O akıl almaz bence yani. Yani düşünün arkadaşlar, Assassinate iyi bir kart. Betrayal iyi bir kart. Ve siz Assassinate artı Betrayal'ı tek kartla atıp bir manada kar ediyorsunuz. İnanılmaz bir iş. Ama tabii arkadaşlar yani yüzde yüz böyle değil. dört opsiyon var demiştim. Bir tanesi iki coin veriyor elinize. dört mana Assassinate gibi olmuş oluyor. Ee, bir tanesi öldürüyor yaratığı, elinize bir kopya veriyor. Bir tanesi arkadaşlar yaratığı öldürüyor. Oyuna birebir Poison Stealth koyuyor. İnanılmaz iyi tabii bu kart. Arkadaşlar şimdi bence biraz fazla oldu. Çünkü bakın Assassinate zaten var. Walk the Plank zaten var. Üzerine bir de bu geldi. Tek mantıklı kısmı şu arkadaşlar. En azından bunu epic yapmışlar. Walk the Plank Common'dı. Yani Rogue'un şu an yani mesela Rogue'a karşı defans olarak bir yaratık ineyim go. Yok öyle bir şey. Bam diye adam atıyor yani. Ha, şimdi arkadaşlar Arena'dan Walk the Plank gitti biliyorsunuz. Rastakhan's Rumble gidecek. Ama tabii bu kalıcı bir şey değil. Sürekli değiştirecekler. Yani sonuçta Rogue'un şu an gerçekten çok fazla Destroy Minion kartı oldu. Ee, yani bunun Betrayal'lı versiyonu çok inanılmaz. Ee, gelelim arkadaşlar Wrenchcalibur'a. Bu bir Warrior silahı arkadaşlar. dört mana üçe iki. Bir mana pahalıdan Fire War Axe. Ee, saldırınca adım destesine bomb koyuyoruz arkadaşlar. Bomb niye koyuyoruz işte? Blastmaster Boom için. Belki başka da bir takım e, bomb sinerjili kartlar yaparlar. Bomblar işte arkadaşlar. Adam destesinde duruyor. Adam çektiği an bombu beş yiyor suratına ve bir tane daha kart çekiyor. Yani arkadaşlar iyi mi kötü mü derseniz zaten dört mana üçe iki silah biraz kötü belki ama çok kötü değil. Sonuçta kart üstünü yapıyor. E bir üzerine iki tane bomba da var. Bir vaat da var. Yani arkadaşlar arenada idare eder bir kart bu. Ama tabii çok iyi değil. Gelelim arkadaşlar bir sonraki kartımıza Clockwork Goblin üç mana üç üç. Adamın destesine bomba koyuyor. Bombayı biliyoruz işte beş vuruyor. Arkadaşlar Mech olması iyi. üç mana üç üç olması pek iyi değil. Yani arenada iyi bir kart değil arkadaşlar bu. Çünkü hani dediğim gibi arkadaşlar mesela bunu açtınız siz adamın destesi yirmi beş kart. yirmi altı kart oldu siz bunu açınca. Arkadaşlar oyun yedi sekiz tur sürse bunu açtıktan sonra siz o bomba patlamaz. Yani patlamaması olsa daha yüksek. Dolayısıyla beş damage vurulmuyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir problem var. Mesela siz geridesiniz. Bunu açtınız. Yani bombayı hemen çekse ne olur ki? Siz geridesiniz, anlatabiliyor muyum? Adamı öldürmekle uğraşmıyorsunuz. O sırada siz kendi kuyruğunuzu kurtarmanın peşindesiniz. Yani değmiyor, bir de o var. Aynen arkadaşlar iyi değil. Yani Mech olması hoş ama dörde üç veya üçe dört olmalıydı arkadaşlar iyi olmak için. Arenada yetmez böyle. Yani üç mana üç üç çünkü çok iyi değil. Ha, ama çok kötü de değil tabii arkadaşlar. üç mana üç üç küçük bir özelliği var. Bir de Mech M idare eder. Yani on üzerinden dört buçuktan biraz fazla olur ama beş dört yedi, dört sekiz falan bence. üç mana üç çünkü arkadaşlar günümüzde biraz şey kalıyor artık. Kartlar çok güçlendiği için çok fazla üçe dört var. Bam diye bedavaya ölüyor. Acı oluyor. Evil Cable Rat arkadaşlar. Şimdi benim tahminim arkadaşlar e, Lackey'ler sadece şeye ait olduğu için, Evil'lara ait olduğu için bu büyük ihtimalle arkadaşlar e, arenada sadece şeyde olacak. Nasıl arkadaşlar hatırlarsınız e, dört mana iki üç Jade koyan kart sadece e, Rogue, Druid ve Shaman'da vardı. Yani kart neutral ama diğer kartlar koyamıyordu. Bu da herhalde arkadaşlar League of Evil'a sadece ait bir kart olacak. Yani atıyorum bunu mesela Mage'ler kullanamayacak. iki mana bir bir arkadaşlar elinize bir tane Lackey veriyor. Yani arkadaşlar değer mi? Bence biraz zayıf. Çünkü düşünün şimdi. Lackey'ler arkadaşlar iki vurabiliyor. bir mana pahalı yaratığı evolve edebiliyor. Hepsi bir mana birebir ve bu Battle Cry'lara sahipler. iki vurabiliyor. Yaratığı bir mana pahalısını evolve edebiliyor. Um, Spell Discover ettirebiliyor. Ne yapıyordu? İki tane daha vardı. Elle mi alıyordu acaba? Yani fena şeyler değil arkadaşlar ama yani sonuçta bakın üç manaya iki tane birebir oynuyorsunuz. Değil mi? Yaptığı iş bu oluyor. Bir tane de Lackey şeyi kullanıyorsunuz. Mesela arkadaşlar iki vurursa üç mana iki tane birebir artı iki damage. İdare eder. Yani biraz zayıf. bire iki falan olsa daha hoş olabilirmiş arkadaşlar. Biraz zayıf ama yani olmaz da değil. Tabii bir de arkadaşlar Lackey'lerin random olması problem. Yani o sırada işinize yaramayacak bir Lackey gelebilir. Biraz patlayabilir. Hayatımda gördüğüm en kötü karta geldik arkadaşlar. Ben bu kadar kötü kart hiç görmemiştim yani. on üzerinden sıfır dersem arkadaşlar on üzerinden sıfır dediğim bütün kartlara hakaret olur. on üzerinden eksi beş. Yani ee, destenin yarısını atan Void Contract var ya arkadaşlar. İşte herhalde onunla birlikte falan oyundaki en kötü kartlardan biri. Yani Alarmobot bundan çok değil mesela. Kart söyleyeyim arkadaşlar dört manaya tamı tamına bir armor veriyor. bir. bir armor. Her turn bir bir artıyor. Şaka değil, kart bu kadar. Mesela yedi tur elinizde kaldı. dört mana sekiz armor veriyor. bir manaya beş armor veren kart mı istersin oyunda? üç manaya beş armor veren kart çektiren kart mı istersin? Hepsi var. Ama bu diyor ki böyle. Yani arkadaşlar işe yarayacağı bir tek yer var. Arena zaten olmaz da. Rank'te arkadaşlar uzayan maçlarda elinizde uzun süre tutup artık oyun biterken mesela dört manaya on beş armor falan belki ama bir de hala bakın oyunun başına gelmesi lazım. Yani mesela sondan dördüncü kart gelirse yine inanılmaz kötü bir kart oluyor.
Yani arkadaşlar tamam e, ne bileyim iki armor olsa belki hani güçlü olacak bilmiyorum ama yani iki armor ve iki iki upgrade olsa. Yani hiç yapma abi. Yani arkadaşlar hani ben derim ya mesela Elemental Mage ne olacak? Yeni rotasyon. Olmayacak arkadaşlar Elemental Mage. Büyük ihtimalle. Yani olmuyorsa yapmaya gerek yok. Eldeki elementlerle yapayım bir element listesi. Hayır, hayır gerek yok arkadaşlar. Olmuyor. Yeterince güçlü değilse yapmaya gerek yok. Bunda da mesela şimdi bu kart arkadaşlar tam iki armor olsa belki güçlü olacak ki bence olmaz da. Yani rankli düşündükleri zaman belki böyle bir sonuç olmuş. O zaman çıkartma abi bu kartı. Bu yani korkunç. Mesela arkadaşlar normalde bir karttan bir mana çıkartırsanız mesela bakın Evil Cable bir mana inanılmaz bir kart olur. Clockwork Goblin iki manaya çok iyi olur. üç manaya Range Grubber çok iyi olur. Değil mi? Örneğin. Arkadaşlar Doctor Boom'dan ben bir mana yapsam Doctor Boom'un scheme'i hala çok kötü. Bir mana olsa ne olur ki bu? Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? dört mana bir karta gelip bir mana olsa ne olur diyorum. Yani böyle bir dizayn olur mu? Çok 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 kötü. Yani başka bir şey yapsalarmış keşke. iki armor olsa iyiymiş. Yani iki armor olsa da ben dünyanın sonunu getireceğini sanmıyorum burada arkadaşlar. Yani altı mana Unidentified Shield mıydı neydi? Ondan on beş armor alındığını ben gördüm yani. Ne olacak? Bu da on iki versin. Bir, bir, bir işe yaramaz ki. Bilmiyorum. Kötü yapmışlar. Ben beğenmedim bu tasarımı. Aşırı zayıf yani, biraz düşürselermiş iyiymiş. Messenger Raven'a bakalım arkadaşlar. Mage'in sevgisi çok büyük arkadaşlar. Çok büyük sevgi almış yine Mage. üç mana üçe iki arkadaşlar. Discover a Mage Minion. Evet bakın dikkatini çekerim. Bu oyunda belki de ilk defa olan bir şey. Mage Minion. Neutral'lar dahil değil. Yani arkadaşlar atıyorum mesela e, Archmage Antonidas bulma olasılığınız çok yüksek. Kalecgos bulma olasılığı çok yüksek. Çünkü arkadaşlar oyunda kaç tane Mage Minion var ki? on beş tane yani. Sayısını tam bilmiyorum şu an ama. Rotasyonu düşünün. Water Elemental, Sorcerer's Apprentice. Atıyorum işte Cosmic Anomaly. Bu kendisi bir daha gelebiliyor arkadaşlar. Rezalet üstü rezalet. İşte Mana bir bilmem ne bilmem ne. Çok iyi yani. Çünkü arkadaşlar dörde üçü, ikiye üçü, üçe ikiyi, üçe üçü öldürebiliyor yani. Son derece harika bir kart arkadaşlar. Ee, bugün başka bir videoda Madame Lazul'u bir incelemiştim. Ee, hani bu yeni Priest Legends varsa üç mana üç iki adım elinden kart discover ettiriyor. Arkadaşlar bunlar yani, yani Loot Hoarder bu kartların yanında halt etmiş. Çünkü Loot Hoarder iki mana ikiye bir gidince bir şeyler veriyor arkadaşlar. Bu anında veriyor. Yani Discovery Mage Minion çok spesifik arkadaşlar. Yani oyun bitirici kartlar bulması çok yüksek. Yani Archmage Antonidas düşünün. Arkadaşlar late game'de Kalecgos düşünün. dokuzuncu tur bunu indiniz. Kalecgos buldunuz.
Kalecgos, Spell Discover, bam, kafana Pyroblast. Mesela. Veya yani başka başka bir sürü şey. Arkadaşlar bu elinizde eğer uygun bir kart varsa Khadgar da çok kuvvetli olabilir. Bayağı güzel. on üzerinden en az bir sekizi falan var bunun. Çok güzel kart. Bu da arkadaşlar benim en bayıldığım cinsten kartlardan. Şimdi çünkü üçe iki arkadaşlar yine biraz hani bir mana ikiye birlerle değiş tokuş olabiliyor. Öyle bir eksi var. Bu bayılıyorum arkadaşlar. dört mana dörde üç. Başka bir klastan bir spell discover ediyorsunuz. Yalnız arkadaşlar Rogue kartları gibi sizi kandırmasın bu. Rakibin klasından değil. Bütün oyundan. Adam diyor ki Rogue spell olmayan bir spell bul bana diyor. Arkadaşlar Avenging Wrath bulabilirsiniz. <clears throat> Gerçi Wild'a geçecek ama Volcano bulabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Oyundaki bütün kartlar. Rogue spellleri aç her şey. Tabi bu kadar arkadaşlar açık olması spesifik bir şey bulmanızı imkansız hale getiriyor. Yani olasılıklar yüzde birlerde falandır yani. Mesela Consecration bulayım. Mucize. Bütün oyundaki spelllerden üç opsiyondan birisinin Consecration olması lazım. Ama arkadaşlar tabi e, kartın yapabileceği limitler de yok yani. Her şey girebilir yani. Doom atabilirsiniz. Tabi Doom Wild farkındayım ama arenada bahsederken yani e, öngörülmesi imkansız bir kart arkadaşlar neredeyse. Ya Assassinate bulamaz, tamam. O kadar, sadece onu biliyoruz. Rogue kartlarını bulamaz. Sap bulamaz. Ama her şeyi bulabiliyor. Ve arkadaşlar dört mana dörde üç. Yani süper. Anlatabiliyor muyum? E, atak defans da çok iyi. Arkadaşlar dört manalık yaratıkları öldürebiliyor. E dört manalık yaratığı öldürürse bu kart, kart avantajı yapar. Ya adam dört dört indi. beşe dört indi. Vurdunuz öldürdünüz. Elinize discover ettiğiniz kart kar. Süper. Yani arkadaşlar burada Doctor Boom Scheme gerçekten çok eski bir dizaynmış gibi kalmış yani. Şimdi Evil Cable Rat belki meh. Bu da belki meh ama genel olarak kartlar bayağı kuvvetli. Son kartımız arkadaşlar Traveling Healer. Ha, bunları göstermiş. Evet. Ee, Traveling Healer arkadaşlar dört mana üçe iki Divine Shield. üç health restore ediyor arkadaşlar. Yine tabi oyunda bizim klasik alıştığımız kartlardan güçlü. Arkadaşlar bunu neyle kıyaslayabiliriz? üç kartla kıyaslayabiliriz. Buna benzer üç kart var. Birincisi Scarlet Crusader. dört mana üçe bir, üç mana üçe bir Divine Shield. bir mana veriyorsunuz. bir health alıyor. Çok matah değil ama yine bir şeydir arkadaşlar. Ve üç health restore ediyor. Yani değmeyecek gibi değil. Ve arkadaşlar health restore'un bir hedefi yok gördüğünüz gibi. Yani kendinize veya yaratığınıza yapabiliyorsunuz. Çok hoş. Ee, Silvermoon Guardian'la kıyaslayabilirsiniz. bir health kaybediyor. üç health restore kazanıyor. Süper. Yani Silvermoon Guardian'dan iyi. Bir de arkadaşlar Earthen Ring Farseer ile kıyaslayabilirsiniz. Üzerine bir mana veriyorsunuz. bir health kaybediyor. Divine Shield alıyor. Yani onunla yakın. Bence.
Ee, dolayısıyla Silver Moon Guardian'dan kesinlikle iyi. Scarlet Crusader ve Earthling Farseer'e yakın. Yani bu kartın altı buçuk yedi gibi bir notu var arkadaşlar. Güzel bir kart bayağı. Genel olarak arkadaşlar seviyeler böyle. Yani burada kartları dediğim gibi kabaca bir notlandıracak olsak Blastmaster Boom Arena'da beş beş buçuk falan herhalde arkadaşlar. Arena'da çok iyi değil tabi. Khadgar çok değişir arkadaşlar. Yani kart summon eden kartınız ne kadar çoksa çok güçleniyor. Çünkü iki mana arkadaşlar. Kartınızı yanına sok. Şimdi bu kart tabii ki sağ kalmaz. Ama ve lakin arkadaşlar e, ucuz olduğu için kartınızla birlikte oynayabilirsiniz bunu. Yani mesela iki manaya bu, bir manaya Mirror Image, dört tane sıfır iki taunt. Ondan sonra bir sonraki tur geldi. Ne bileyim işte bire bir artı beşe beş oynayan kart arkadaşlar iki tane beşe beş geliyor mesela. Anlatabildim mi? Hani beş mana bire bir artı beşe beş var ya. Former Champ. Gerçi o da arenaya veda ediyor ama önemli değil. Kart zamanı herhangi bir şey arkadaşlar. Khadgar beş beş buçuk falan olur herhalde arkadaşlar normal koşullarda. Ama tabii summon'lı kart sayısıyla birlikte altı yediye çıkar notu. High Spirit of Vega'da tamamıyla arkadaşlar Lackey summon eden kartlarınıza bakar. Power of Creation en az bir sekiz sekiz buçuk. Arkadaşlar çünkü A New Challenger bayağı güzel bir kart ve A New Challenger'dan iyi. Yani Divine Shield Taunt eksik olsun. Bir mana fazla vereyim, iki tane getirsin. Rezalet. Unidentified Contract dokuz dokuz buçuk herhalde. Arkadaşlar on üzerinden kısaca bir geçiyorum. Wrenchcalibur altı. Arkadaşlar silah dedim zaten böyle Overlord's Whip gibi inanılmaz kötü bir kart değilse silah dedim zaten kart avantajı sağladığı için iyi. Clockwork Goblin beş diyebiliriz herhalde illa yuvarlayacak olursak. dört buçuk beş arası bir şey. Evil Cable Rat de herhalde beş civarı olur arkadaşlar. sıfır bile değil. Eksi yani. Raven sekiz civarı olur. yedi buçuk sekiz. Burglar sekiz buçuk dokuz dokuz falan. Çok güzel kart. Bu da arkadaşlar altı buçuk yedi. Yani gördüğünüz gibi kartlar bayağı iyi dizayn etmişler yani. Hani hem de denge güçlüler ama işte arkadaşlar bu da gittikçe klasiğe bir rework. Hani kartların bir tekrar incelenmesi gerektiğinin bence bir e, şeyi göstergesi. Çünkü klasik kartlar bunun yanında çok zayıf kalacak arkadaşlar. Yani işte mesela dört mana üç üç Silver Moon Guardian. Yanında rezalet yani. bir health kaybediyor. üç health restore ediyor yani kart. Bakalım işte arkadaşlar yaparlarsa. Ee, expansion güzel. Genel olarak arkadaşlar kartlar güzel. Ben beğendim. Güzel tasarlanmışlar. Daha fazla kart çıktıkça arkadaşlar zaten artık her gün biliyorsunuz açıklamalar var. Cumartesi de bizimki var. Açıkladıkça Blizzard e, ben de inceler koyarım videolarını. Siz de yorumlarınızı yaparsınız. Görüşürüz.